Şimdi ben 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 bir gidip
Aa!
Allah!
Bir şey olmaz, o kediler dokuz can.
Abi bir bu eksikti, bir bu eksikti gerçekten ya. Bir bu eksikti.
Uzmanlıkta Gökhan Konuşuyor beş dakika sonra sonlanmıştır.
An- Anlaşıldı doktorum.
Karpuzlar
Sorunsuz. Pardon.
Yani Kavala'da sonuçta. Kavala'ya biz hemen intikal edebiliyoruz. Birimlerimiz Kavala'ya
İyiyim, bana beş yüz bin versene.
Valla
Yantar doktorum, müsait misiniz?
gözü böyle dönük insanlar ben araştırıyorum.
Müsaitim.
Tamam, bir milyon at bizim.
Yantar doktorum, Gravia'nın girişindeki yaraları intikal eder misiniz?
Yani- Atarsanız biz direkt geliriz.
Nereye? Ha tamam, anlaşıldı.
Şşş, gözlüklü bir milyon versene.
Ya daha demin de ben bir iş yaptım. İş dinledim. Hemen silahlı şahıslar geldi. Bayılttılar, bütün paramı aldılar, her şeyimi aldılar ya.
Köpek mi çağırıyorsun lan?
Ne?
Allah.
Köpek mi çağırıyorsun, o ne?
Gel gel gel.
Oo hayır.
Senin suratın